Çek perişanlığımızı.
Elektrik kesintileri.
Bayram ikramiyesi elektriksizlik. Yine vurdu, gol oldu. TEDAŞ baba bize vurdu, gol oldu.
Hatay Samandağ Kapısu Çevlik'te gördüğünüz gibi bir market işletmeci sahibi elektrik sıkıntıları için derdini kameradan anlatacak. Evet Cevdet Bey, bu elektrik sıkıntıları için ne diyorsunuz?
Şöyle, bizim yaptığımız her sezon en büyük sorunumuz bir elektrik sorunu. Yaptığımız işte elektriğe bağlı hepsi. Gerek dondurma, soğuk içecekler, balık yemleri olsun. En büyük problemimiz bu elektrik sorunu. Hani elektrik gittiği zaman çok büyük zarara uğruyoruz. Çok kaybımız var.
Bu her gün her gün elektrik sıkıntıları oluyor, değil mi?
Her iki günde bir. Her iki günde bir. Bu çok büyük problem yaşıyoruz bu konuyla ilgili. Çözülmesini istiyoruz.
Tamam, biz bu arkadaşlara bir yönlendirelim. Bir baksınlar.
İyi akşamlar. Ben Çevlik'ten bir esnaf olarak sesimi duyurmak istiyorum. Biz Çevlik esnafı olarak elektrikten yana mağduruz. Bu ne zaman çözülür bilmiyoruz ama şu an hafta sonu bayram. Bayramda TEDAŞ işçiler çalışıyor mu onu da bilmiyoruz. Bize normal şartlarda bildirim gelmesi gerekiyor. Şu saatler arasında işte onarım var diye bildirim de gelmiyor. Bu yüzden biz mağduruz. 15 tane dolabım var benim. İçeceklerden vazgeçtim ama benim dondurmalarım eriyor. Balık yemlerim kokuyor. Canlı yemlerim var, onlar ölüyor. Akvaryum çalıştırıyoruz. Aynı zamanda şarküteri kokuyor. Vatandaş almıyor. Ondan sonra ben zarar ediyorum. Artık yani biz bıktık. Buna bir çözüm bulmanızı istiyoruz. Yani devlet olarak mı artık millet olarak mı ayaklanıyoruz. Yani bir derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Gözümüzü nezarette açıyoruz. Yani ekonomi nasıl diyeyim, ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Çıldırdım şu an. Yani artık küfüre dönüşecek yani.